Netanyahu'nun Arap liderlerine söylüyorum. Eğer iktidarınızı korumak istiyorsanız yapabileceğiniz tek şey var, o da sesinizi kesmek şeklindeki cüretkar açıklamasını nasıl değerlendirirsiniz? Bu adamın hayatında söylediği en doğru laf bu. Doğru söylemiş. Çünkü maalesef gerçek bu. Bütün bu Arap liderleri, Arap devletleri hepsinin İsrail'e, Amerika'ya, Avrupa'ya diyet borcu var. Hepsi onlar tarafından iktidara getirildiler. Bundan daha büyük bir aşağılama herhalde olamaz. Yani siz o makama hakkınızla gelmediniz. Halkınızla gelmediniz. Sizi oraya biz getirdik. Bak adam ne diyor? Sesinizi kesin yoksa iktidarda kalamazsınız dediğine göre yani demek ki bu iktidarlar onların sayesinde iktidar olmuş yani. Yoksa bu kadar alçalırlar mı? İslam İşbirliği Teşkilatı kurban olsun adına Hainler İşbirliği Teşkilatı'na dönüşmüş. Bunlar gerçekten diyet borcu olmasa, Amerika ve İsrail tarafından o makamlara getirilmiş olmasa bu kadar alçak olurlar mı? Hiç mi bir şey yapmaz insan ya? Hiç mi bir şey yapmaz insan Filistin için? Yani bu kadar alçalmalarının bir sebebi olmalı. Bu kadar sessiz kalmalarının bir sebebi olmalı. Hepsi onlar tarafından iktidara getirildiler çünkü.